Evet, nitelikli insan nasıl olunur? Nitelikli insan olmak için yapmamız gerekenler. Beşinci ünitenin beşinci konusundayız arkadaşlar. Bir bakalım bakalım nitelikli insan olmamız için neler gerekiyor. Bir kere nitelikli insan hem kendimize hem de toplum için faydalı olan insandır arkadaşlar. Bir bakalım. Şimdi üretim, dağıtım, tüketim aşamalarından bahsetmiştik. Bir ürünü önce üretiyorduk, daha sonra tüketicilere ulaşması için dağıtıyorduk. En sonunda tüketiciler bu ürünü tüketiyorlardı. Üç aşamada da insan bulunuyordu. Üretim aşamasındaki insanları görüyorsunuz. İnsanlar e, burada tabii sadece örnek olarak tarım ve sanayi vermiş. Yani fabrika üretimi ve tarımsal üretimi vermiş. Ama sadece bundan ibaret değil. E, dağıtımda görüyorsunuz nakliye işleri, genelde lojistik işlerin dağıtımla alakalıdır. Bir de tüketim var. Tüketim de zaten biziz arkadaşlar. E, tüketici, en büyük tüketici topluluk insanlardır. İnsanlar tüketiyor her şeyi. Bir malın üretimden pazarlamasına kadar tüm aşamalarda insanlar önemli rol oynamaktadır. Ülkenin gelişmesi için bu elemanların niteliği önemlidir. Yani işinin ehli insanlar yetiştirmek, işini bilen nitelikli insanlar yetiştirmek çok önemliymiş. Bir bakalım bakalım devam edelim. Nitelikli eleman nedir demiş. Nedirini konuşalım. Evet, bu nitelikli, bunlar sanki niteliksiz gibi bir e, yorum yapabiliriz. Bakalım. İlgi ve yeteneği doğrultusunda, bakın ilgisi ve yeteneği doğrultusunda iki tane önemli bizim için şey varmış. Ne varmış? Birisi ilgi, diğeri yetenek. Bakın bunlar olması yetmiyor. Benim ilgim var, yeteneğim var, o zaman ben nitelikli insanım. Hayır, öyle olmuyor. Ne olması lazım? İlgim var, yeteneğim var. Ayrıca bu ilgi ve yetenek doğrultusunda ne alman lazım? İyi bir eğitim almış olman lazım. İşini en iyi şekilde ve istekle yapan, üretime katkı sağlayan kişidir. Yani bizim nitelikli eleman olmamız için bir sürü şey lazım. Ne lazım? İlgi lazım, yetenek lazım. Bunların doğrultusunda bir de iyi eğitim almış olmamız lazım. Bu da yetmiyor. İşimizi en iyi şekilde ve istekle yapmamız lazım. Bu nitelikli elemandır tanımı. Nitelikli insanın özelliklerine bakalım. Nasıl olması gerekiyor nitelikli insan? Mesela işini en iyi şekilde yapar. Bu illa da çok kazançlı işlere yönelmesi gerektiğini göstermiyor. Ne iş yapıyorsa, ne iş yapıyorsa, elinde ne iş varsa, hangi mesleği yapıyorsa bunu en iyi şekilde yapan kişiye nitelikli insan diyoruz biz. Nitelikli insanlar demek ki işini en iyi şekilde yapıyorlar. Bir kere nitelikli insanın bir diğer özelliği nedir?
Çağın gereklerine, o yılların gereklerine ayak uydurur. Yeniliklere açıktır. Bazen görüyorsunuz mesela genelde yaşlı kişilerde oluyor. Bazı meslek dallarındaki gelişmelere ayak uyduramıyorlar. Ee, ya da işte mesleki gelişimlere ayak uyduramıyorlar. Çağın gerekliliklerinin gerisinde kalıyorlar. Bu nitelikli insan özelliği değildir. Çağa ayak uydurmak zorundayız. Onun için yeniliklere açık olmakta fayda var. Kendimizi sürekli geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Hepimiz için bu geçerli. Eğitim hayat boyu süren bir kavramdır. Yaşam boyu öğrenme esas alınmalıdır. Yani biz yaşamımızın sonuna kadar öğrenmeye açık olmaya mükellefiz. Bu bizi ileriye taşır her zaman için. Yerinde sayarsak eski çağlarda kalmış bir canlı gibi kalırız arkadaşlar. Onun için sürekli kendimizi yenilememiz, geliştirmemiz gerekiyor. Evet, nitelikli insan iyi iletişim kurar. Nasıl iletişim kurar? Yani sosyal ortamlarda ön plana çıkar. Bütün çevresiyle en azından kısmi de olsa, tabii herkese ulaşmak çok zor, kısmi de olsa bir iletişim bağı kurabilen insana ne diyoruz biz? Nitelikli insan diyoruz. Demek ki nitelikli olmanız için bir de ne yapmanız lazım? İnsanlarla iyi geçinmeniz, iyi iletişim kurmanız lazım. Sosyal becerilerinizin gelişmiş olması lazım. Bu yönde kendinizi şimdiden geliştirmekte fayda görüyorum. Bir diğer şeye geçelim bakalım. Evet. Bir kere nitelikli insan iyi bir gözlemcidir. Çevresini tanır, çevresiyle ilgili yorum yapabilir, çevresindeki değişimleri fark eder. Gözlem yeteneği, insanların, davranışların, olayların hepsinin gözlemesini yapabilir. Gözlem yeteneği gelişmiştir. Girişimcidir. Bir durum karşısında çabuk karar alır, çabuk hareket eder ve kararlıdır. Kararlılık ne demek? Yaptığı, aldığı kararlarda kesinlik addeden, yani sonuna kadar giden. Mesela Atatürk'ün bir özelliğidir kararlılık. Atatürk'ü Atatürk yapan özelliklerden bir tanesi de kararlılıktır. Ya da iyi yerlere gelen, iyi paralar kazanan, e, statü olarak gelişmiş, yükseklerde olan insanlar da genelde kararlılıkları sayesinde bu e, mertebelere erişmişlerdir. Tabii sadece kararlılık değil, bir sürü sebep var. İşte onları da şimdi sayıyoruz zaten. Evet, <clears throat> elinde olan sınırlı kaynakları verimli kullanan insandır nitelikli insan. Yani bir kaynak var, bini bir değil de biri bin yapan insandır. Yani elindeki sınırlı kaynağı çok iyi değerlendiren insana nitelikli insan diyoruz.
Evet, bir daha gözden geçirelim. İşini en iyi şekilde yapar. Çağa ve o döneme ayak uydurur, yeniliklere açıktır. İyi iletişim kurur, kurar. İyi bir gözlemcidir. Girişimci bir ruha sahiptir, kararlıdır. Kaynakları verimli kullanır. Eğer siz de nitelikli insan olmak istiyorsanız bu özelliklere sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kendinizi bu yönde geliştirmeye çalışın. Toplumda iyi bir yere gelmek istiyorsanız. Evet, bakalım. Nitelikli insanların faydaları, yararları nelermiş onlara bakalım. Bir kere yeniliklere açık olduğu için nitelikli insan başkalarına örnek olur. Yani sadece kendine faydan yok. Topluma da faydan var. Yakın çevrene de faydan var. İnsanlar seni örnek alıyorlar. İnsanlar senin davranışlarını taklit ediyorlar. Ve senin gibi yeni yeni nitelikli insanlar doğmasına sebep oluyorsun. Seni görerek, senin davranışlarını taklit ederek. Bakın bu bir yarış gibi gösterilmiş burada da. İnsanlar koşuyor. Nitelikli insan yaşam mücadelesinde, yaşam koşusunda ön plana çıkan insandır. Bakın diğerleri geride kalmış. Niye bu nitelikleriyle ön plana çıkmış? Nerede ön plana çıkmış? Sadece iş yaşantısında mı? Hayır. Sosyal hayatında, akraba çevresinde, aile yaşantısında, arkadaş çevresinde, yakın çevre, uzak çevre, akraba çevresi her yerde ön plana çıkarsın. Nitelikli insan olursan eğer. Yaptığı girişimlerle başkalarına da yol açarlar. Şimdi bir kendiniz bir yol belirliyorsunuz. Sadece o yol değil. Bu yolla beraber başkalarına da e, ufuklar açıyorsunuz. Yeni dünyalar görmesini sağlıyorsunuz. Bu da çok önemlidir. Nitelikli insan sadece kendisine değil topluma da faydalı insandır demiştik. Burada ne yapmış? Nitelikli insanı göstermiş. Planlamadan mı bahsediyor acaba? Bakalım. Nitelikli insanlar tasarruflu kişilerdir. Tasarruf deyince genelde öğrencilerin aklına para geliyor. Paradan bahsetmiyoruz arkadaşlar burada. Sadece para değil. Yani para da var işin içinde de sadece para değil. Zaman, kaynaklar ve emeği israf etmezler. Zamanı değerlendirir. Evet, günümüzde mesela ben özellikle sekizinci sınıf öğrencilerine sürekli zaman planlamasından bahsediyorum. Zamanınızı planlayın. Sadece sekiz değil tabii, bu da altı, yedi, beş hepsine. Zaman planlaması insanın en önemli şeyinin akıp gitmesine engeller. Bu nedir? Zaman. Kaybedilince geri gelmeyen tek şey zamandır arkadaşlar. Onun için zamanınızı değerlendirmek için planlı programlı çalışmanızda fayda var.
Yani bir e, internet var artık, genel ağ var. Genel ağdan giriyorsunuz. Zaman planlamaları, ders çizelgeleri, ders programları gibi ortaokul için ders planlamaları. Girdiğiniz zaman orada bir sürü zaman planlaması ile ilgili şablon var. Onlara aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Başka başka şeyler de yapabilirsiniz ama zamanı değerlendirmek istiyorsanız böyle bir şey yapmanızda fayda var. Bu planı yaptım, ben sonsuza kadar uymak zorunda mıyım? Hayır tabii ki de. Bu planlamayı değiştirebilirsin istediğin zaman. Baktın çok seni e, olumsuz yönde etkiliyor. Bu planlamayı değiştirebilirsiniz ama kesinlikle planlı yaşayın. Bakın şu dünyada ileri gitmiş, yani mesela e, büyük firmaların en başındaki kişiler hep zamanlarını planlı yaşayan insanlardır arkadaşlar. İşte sabah sekiz kalkar, sekizde kalkar, sekiz buçukta kahvaltı yapar, dokuzda şunu yapar, onda bunu yapar. Hep hayatları plan dahilinde yaşamaktadırlar. Zamanı planlarlar. Kaynakları planlamak. Şimdi elimizde kaynak var. bir milyon dolarımız var. Ama yaşantımız iki milyon dolarlık. İşte o zaman sen planlama yapmamışsın. Er geç batacaksın. Firma sahibiysen eğer veya firman varsa veya kişi olarak. Kaynakları planlamamız lazım. Yatırımları ona göre e, yönlendirmemiz lazım. Elimizdeki kaynak. Kaynak nedir? Para olabilir. Değil mi? Elimizdeki her şey olabilir. Emeği israf etmezler. Boşa giden emek. En e, sevmediğim şey bu benim. Emeğini israf etmek insanı kendine yapabileceği en kötü şeylerden bir tanesi. Emeğinizi israf etmeyin arkadaşlar. Bir şey yapıyorsanız gerçekten yapın. Dostlar alışverişte görsün diye iş yapmayın kesinlikle veya kitap okuma da aynı şekilde veya bir oyunu oynarken bile, bilgisayar oyununu oynarken bile emeğiniz boşa gitmesin, amacınıza ulaşın. Bunlar nitelikli insanın özelliklerinden bir tanesiydi. Bakalım neler var başka. Şimdi nitelikli insan bu olaylara sahip olduğu için iyi üret, ürün üretir. Yeni iş sahaları açar, tasarruflu olur. Bu da ülke ekonomisinin kalkınmasını sağlar. Yani bu insan bir sürü özelliği vardı, az önce saydık. Bir kere yaptığı ürün, koyduğu şey ortaya çok kaliteli, iyi ürün. Bir de yeni iş sahaları açar. Girişimcidir bu. Ve yeni iş sahaları açar. Türkiye'de daha önce olmayan veya dünyada daha önce olmayan şeyler ortaya koyar. Bir de tasarruflu olduğu için ülkenin ekonomisine kalkınmasını sağlar arkadaşlar. Nitelikli insan.
Bakın şimdi burada yine bir kırmızı yazı çıktı. Bakalım yazımızda ne diyor? Bir ülkede kendini geliştirmiş, eğitimli, işini doğru yapan, nitelikli insan ne kadar çoksa o ülkenin gelişmesi, kalkınması da o kadar hızlı olur. Yani dünyada biz bir yerlere gelmek istiyorsak ülke olarak nitelikli insan sayımızı arttırmamız lazım. Ee, bakın nitelikli insan sayısını arttıramazsak ekonomik olarak da ilerleyemeyiz, kalkınamayız. Ülkenin ekonomik olarak kalkınması demek, bütün insanların refah seviyesinin yani yaşam düzeylerinin yükselmesi demektir. Onun için önemli. Evet, burada bir örnek vermiş. Nitelikli insan örneği. Kimmiş bu insan? Bir bakalım, fotoğrafı da var. Doğu Karadeniz'de tarım denilince biliyorsunuz çay tarımı çok ön planda. Günümüzde çay tarımı çok önemlidir Doğu Karadeniz'de. Ülkemizde çayın üretildiği tek yer zaten. Buraya çayın nasıl geldiği, nereden geldi bu çay? Ancak burada çay yetiştirmesi bin dokuz yüz otuzlu yıllardan itibaren gerçekleşiyor. Şimdi bin dokuz yüz otuza kadar çay yok orada. Yani orayı şey düşünmeyin. Doğal bitki örtüsü çaydır gibi bir aklınıza bir şey gelmesin. Buraya sonradan getirildi çay. Nasıl oldu bu? Bakın Zihni Derin. E, bu kişi Zihni Derin. Selanik Ziraat Mektebi'ni ve İstanbul Ziraat Yüksekokulu'nu bitiriyor. Ziraat neydi? Tarım. Tarımla ilgili okullar okumuş Zihni Derin. Daha sonra Karadeniz'e gidiyor. Karadeniz'e gittiğinde burada çay yetiştirebileceğini düşünüyor. Çay yetiştirilebilir. Neye göre diyor bunu? Etrafa bakıyor, iklime bakıyor, toprak yapısına bakıyor. Diyor ki burada neden çay yetiştirilmesin? bin dokuz yüz otuzlu yıllar. bin dokuz yüz yirmi dört yılından bin dokuz yüz otuz yedi yılına kadar burada çay yetiştirmek için uğraşmıştır. Adam bak vazgeçmemiş. Kaç yıl? on üç yıl uğraşmış çay orada yetişsin diye. Başarılı olmuş mu? Evet olmuş. Günümüzde Doğu Karadeniz'de çay yetiştiriliyor arkadaşlar. Demek ki bu kişi nedir? Nitelikli insandır. Zihni Derin'e çok teşekkür ediyoruz buradan. Onun sayesinde daha ucuza çay içebiliyoruz. İyi ki böyle bir girişimde bulunmuş. Evet, burada yine o zamanlardan bir fotoğraf. Bakalım. bin dokuz yüz otuz yedi yılından Rusya'dan çay tohumları getirilmiş. Bakın Rusya'dan getiriliyor çay tohumları. Daha sonra bin dokuz yüz kırk altı yılında kırk altı yılında ne olmuş arkadaşlar? Bakalım ne olmuş? Rize'de ilk çay fabrikası yapılmaya başlanmıştır. Zaten Çaykur falan Rize'de değil mi? Rize ile alakalı. Evet, bir nitelikli insanın, bir kişinin, bakın bir kişiyim diye üzülmeyin. Bir kişinin yaptığı şeylere bakın. Türkiye'de tarımı değiştiren adamlardan bir tanesi.
Rize'de çay fabrikası açılıyor. Zihni Derin'in böyle olmasındaki sebep iyi bir eğitim almıştı. Yeniliklere açıktı ve çay yetiştirmeyi istedi. İstekli olması önemli, kararlıdır bu konuda ve isteklerini gerçekleştirmiştir arkadaşlar. Kararlı davranmıştır. Önemlidir bu da. Rize'de çay yetiştirir. Çevresine ve ülkesine ekonomik katkı sağladı. İşte nitelikli insan. Zihni Derin. Evet, şimdi nitelikli insan her işten anlayan elemandır. Doğru mudur bu? D'ye yazabilirsiniz. Çete. Doğru mudur her insan? Nitelikli insan her işten anlayan mıdır? Her şeyi yapar nitelikli insan. Öyle midir? Yanlıştır değil mi bu? Tamam. Bakalım bakalım burada ne diyor? İlgi, isteği ve yeteneği doğrultusunda eğitimini de alan kişi, işini severek yapan kişiler nitelikli insanlardır. Doğru mu? Doğru galiba. Evet. Nitelikli insan olmak için öncelikle diploma almak gerekir. Öyle bir şey demiş miydik? Bakalım bakalım. Yanlış mı diyorsunuz? Evet, diploma işin sonraki kısmı. Önce özelliklere kavuşmamız lazım. Nitelikli insanlar ülke ekonomisinin gelişmesine yardımcı olurlar. Yani değil mi? Az önce anlattık. Doğru mu? Evet. Doğru. Evet, sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi nitelikli insanlarda bulunması gereken özelliklerinden biri değildir? Soru köklerine dikkat ediyoruz. Değildirlere. E şimdi orada basit bir soru bu değil mi? Yani cevabı hemen verirsiniz. Gelişmeleri takip etmez mi? Etmez diyemeyiz değil mi? Gelişmeleri takip eder yakından. Onun için değildir dediği için A şıkkı diyoruz. A doğru cevabımız. Evet, diğer soruya geçtik arkadaşlar. Bakın bakalım burada da. İlgisi, yeteneği ve isteği doğrultusunda iyi bir eğitim almış bir insanın özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisinin yer alması beklenmez? Beklenmez diyor. Bir kere ne yapar? Değil mi? Cevap geliyor mu? Geldi. İşinde başarılıdır, emekten tasarruf eder, yenilikleri takip eder fakat sık sık iş değiştirir diyebilir miyiz? Diyemeyiz değil mi? Sık sık iş değiştirmemesi lazım bu özelliklere sahipse. Peki. Evet, bir diğer sorumuza geldik.